Temsilcileri, Sayın Mersin Milletvekilimiz Aytuğ Atıcı, Demokratik Kitle Örgütü temsilcileri ve diğer siyasi parti temsilcisi arkadaşlarımız ve tüm Demokratik Kitle Örgütü üyeleri bugün burada 12 Mart'ın yıl dönümü, 12 Mart birçok şeyin yıl dönümü aslında. Sadece bir tek şeyden ziyade birçok olayın yıl dönümü. Katılımcı arkadaşlardan şunu rica ediyoruz. Eylemlerimizde biraz daha örgütlü, düzenli yürütebilmek noktasında Kesten arkadaşımızın attıracağı sloganlar etrafında ortak ve gür bir sesle sloganlarımızı güçlendirirsek çok daha iyi ve doğru olmuş olacak. Bugünkü basın açıklamasını Alevi Kültür Dernekleri gerçekleştirecek. Elbette bu açıklamayı destekleyen onlarca kurumun temsilcisi olarak da Emek ve Demokrasi Platformu da bir çift söz söyleyecek. Yine Demokratik Alevi Derneği'nden arkadaşlarımız da günün anlam ve önemine ilişkin birkaç cümleyle duygularını dile getirecekler. Basın açıklamasını yapmak üzere Alevi Kültür Dernekleri adına Nuran arkadaşımıza sözü veriyorum.
Sevgili canlar, değerli basın mensupları. 21 yıl önce bugün 12 Mart 1995 günü saat 20.40'da gasp ettikleri bir taksiyle İstanbul'un Gazi Mahallesi'ne gelen bir grup saldırgan 4 kahvehane ile bir pastaneye ateş açmış ve Halil Kaya'nın ölümüne 25 kişinin de yaralanmasına neden olmuşlardır. Genellikle Alevilerin oturduğu Gazi Mahallesi'ndeki saldırıdan sonra cemevi önünde toplanan halk, polisin ilgisizliğini protesto etmek amacıyla mahalle karakoluna doğru ilerlemeye başlamış, panzerlerle barikat kuran polis ise gruba sert müdahalede bulunmuştur. İki panzerden kalabalığın üzerine ateş açılmış ve Mehmet Gündüz hayatını kaybederken 10 kişi de yaralanmıştır. Ertesi gün devam eden gösteriler sırasında polis ateşli silah kullanmış ve toplam 12 kişi daha yaşamını yitirmiştir. Gazi'deki olaylarda çok sayıda kişinin yaşamını yitirmesi üzerine Ümraniye 1 Mayıs mahallesinde yapılan gösteriye polis silahla müdahale etmiş, 5 kişi daha ölmüş, 20'den fazla kişi de yaralanmıştır. Böylece toplam can kaybı 22'ye yükselmiştir.
Dava süreci tam bir skandala dönüşmüştür. Şöyle ki, Gazi Osman Paşa Savcılığı'nın olayla ilgili fezlekesiyle Eyüp Cumhuriyet Başsavcılığı 20 polis hakkında müdafaa ve zaruret sınırını aşarak faili belli olmayacak şekilde adam öldürmek iddiasıyla dava açmıştır. Güvenlik gerekçesiyle dava Trabzon Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmiştir. Yargılama 5 yıl sürmüş, mahkeme heyeti polislerin hedef gözeterek ateş ettiklerine dair fotoğrafları ve Adli Tıp Kurumu'nun hazırladığı otopsi raporlarını dikkate almamış, müdahil avukatların dönemin yetkililerinin tanık olarak dinlenmesi taleplerini reddetmiştir.
Gazi'nin hesabı sorulacak.